Trabzonspor Alanyaspor karşılaşması öncesi genç oyuncu Salih Malkoçoğlu ile beraberiz. Salih, son haftalarda maç kadrolarına da giriyorsun. Ee, belki tam süre almaya başlamadın ama bu bile önemli bir heyecan. Altyapıdan yetişen bir oyuncusun. Neler söyleyeceksin?
Evet, ben yıllarca akademide kaptanlık yapmış bir oyuncuyum. Bu şehrin çocuğuyum. Ee, bu şehrin kültürüyle, Trabzonspor kültürüyle büyüyen bir birisiyim. Bunun için sorumluluklarımın farkındayım. Ee, ne kadar süre alırsam da dediğim gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.
Trabzonspor için ligde işler pek istenildiği gibi gitmiyor ama Türkiye Kupası çok önemli bir fırsat. Nasıl hazırlandınız? Nasıl maç bekliyorsun?
Evet, ligde iyi gitmiyor olabiliriz ama Trabzonspor her zaman Trabzonspor'dur ve bugünlerin de üstesinden gelir. Ee, iyi hazırlandık. Ee, hocamızın dediklerini yaptık. Ee, e, kupa bizim için çok önemli. Bu kupayı da en fazla alan kulüplerden bir tanesiyiz. Geçen sene de finalde kaybettik ama bu maçı alıp e, sonunda da kupayı taraftarımıza hediye etmek istiyoruz.
Çok teşekkürler, başarılar diliyorum.
Sağ olun, rica ederim. Teşekkürler.
Röportajlarımız birazdan teknik adam.